İstanbul'da Türkiye'de en büyük gecekondu kenti olduğu için gelecekte İstanbul'da büyük facialar yaşayacağız. İki tane deprem bekliyorum. Bir tanesi Küçükçekmece önünde olacak. Bir tanesi de Marmara Ereğlisi Silivri önünde olacak. İlk deprem için beklediğim 6.4, 6.7. İkinci deprem için 7, 7.2. Dolayısıyla bundan sadece İstanbul etkilenmeyecek ki. Aynı zamanda Tekirdağ etkilenecek, Çanakkale etkilenecek, Bursa, Yalova etkilenecek. Hep İstanbul depremi diye söyleniyor. Bu laf doğru değil. Yani bunu Kuzey Marmara depremi demek lazım. Çünkü depremin etkileme alanı, yıkım alanı 100 kilometre falan olacak. En çok yapı göçmeleri Avrupa yakasında olacak. Bugüne kadar halk Doğu Anadolu kırığını biliyor ama Kuzey Anadolu kırığını da biliyor. Ama hiç Ölüdeniz kırığından halkın bilgisi yoktu. Ölüdeniz kırığı Türkiye'deki en vahşi kırık. Kuzey Anadolu kırığından daha vahşi bir kırık. Bu kırığın başladığı yer Etiyopya, Afrika. Afrika'dan yola çıkıyor bu kırık. Kızıldeniz'i ortadan yarıyor böyle. Akabe Körfezi'nden İsrail'e giriyor. Oradan Filistin'e giriyor. Filistin'den Lübnan'a, oradan Suriye'ye ve oradan Hatay'dan Türkiye'ye giriyor. Hatay'ı boydan boya kat ediyor. İskenderun'u geçiyor, Osmaniye ve Kahramanmaraş boğumuna kadar geliyor. Bunun yanı sıra petrol açısından çok önemli olan bir de Arap Kalkanı var. Arap Kalkanı dediğimiz kıta. Bu Arabistan Yarımadası bir yüzen gemi gibi kuzeye doğru Doğu Anadolu'yu ve Güneydoğu Anadolu'nu kuzeye doğru itiyor. Bu itmesi sonucunda tosluyor yani. Bizim Güneydoğu Anadolu'daki Doğu Toroslar oluşuyor bu kırışma sonucunda. Bir de kuzeyden gelen kaktırma var. Yani biz buna Karadeniz kıtası diye adlandırdığımız yer. Bu da Trabzon'un, Rize'nin, Sinop'un, Kastamonu'nun olduğu yerden Türkiye'yi güneye doğru bastırıyor. Şimdi bir kürek gibi bir olay Arabistan'dan geliyor. Bir de kuzeyden geliyor bir kürek gibi bir olay. İkisinin arasında sıkışan bir Anadolu var. Anadolu batıya doğru hareket ediyor. Ne kadar hareket ediyor? Yılda yaklaşık 2 ile 3 santimetre hareket ediyor. Şimdi dolayısıyla bunu Doğu Anadolu kırığı üstlendiği için Doğu Anadolu kırığı da Akdeniz'e doğru gitmek istiyor. Ve geriliyor bu bölge. Bütün bu itiş kakışlarda yerin en çok gerildiği yer Kahramanmaraş boğumu. Burada demek ki iki tane kıta, iki tane de ana kırık. Doğu Anadolu kırığı ve Ölüdeniz kırığının çatağı burası. İşte bu çatakta normalde kırıkların boyları çok uzun değil. Bir Türkoğlu kırığı var, bir de Çelikhan kırığı var. Bunların boyları 30 kilometre ile 50 kilometre. Yani kırık boyu ne kadar kısaysa üretebileceği depremde o kadar küçüktür. Kırığın boyunu hesap ettiğim zaman 330 kilometreyle karşı karşıya kaldım. 7.4'lük bir deprem o bölge için çok büyük bir deprem. Ne yapacağımı bilemedim. Elim ayağım böyle tutmadı diyebilirim. Kahramanmaraş'ta 7.4'lük deprem nasıl olur ya? Deprem derinliğinin 5 kilometre gibi verilmiş olması büyük felaket dememe bir neden oldu. Çünkü 7.4 ve çok sığ bir deprem. Sığ depremler çok geniş bir alanda çok yıkıcı olurlar. Sonuçta 130 atom bombası gücünde demiştim. Ondan sonra televizyonlar yıkıntıları göstermeye başladığı zaman bir baktım ki depremin yıkım gücü yani şiddeti 11. Süre 47 saniye. Yani düşünün ne büyük bir güç. Toplam boşalan enerji 600 atom bombası gücünde bir enerji. 600 atom bombası gücündeki bir enerji üstündeki dağlar, ovalar, evler, dereler, nehirlerle birlikte Doğu Anadolu kırığının batısındaki kesime, yani üstündeki Kayseri'nin bulunduğu, üstlerinde Malatya'nın, Adana'nın bulunduğu yeri alıyor şöyle 5 metre şöyle savuruyor Akdeniz'e doğru. Korkunç bir güç. 13,5 milyon kişinin yaşadığı bir yerde 4 milyon tane yapıyı haşata çevirdi bu. 2007'den sonra yapılmış yapılar yıkıldı. 2007 yeni deprem yönetmeliğinin çıktığı yıl. 2017'de çıktı. Demek ki deprem yönetmeliğindeki kurallara uyulmuyor. Şimdi deprem yönetmeliğindeki ne yapıldı? İşi müteahhite vereceksin ama başında bir tane yapı denetimci olacak. Demek ki buradaki sıkıntı nerede? Yapı denetiminin parasını bulan ve parasını veren müteahhit. Ve senin patronun senin maaşını veriyorsa o zaman sen patronun aleyhine davranabilir misin? Seni işten atar değil mi? Şimdi bunu nasıl uyanamadılar bunu bilemiyorum. Mesela benim bir arkadaşım var inşaat mühendisi olarak. Yaklaşık 7 tane iş yapıyor, iş almış. Her işten 500 lira veriyorlar her ay. 3500 lira bir geliri var. Ne yapıyorsun ya dedim ben. Ya işte inşaatla ilgili belgeleri getiriyorlar. Ben onlara imza atıyorum, götürüyorlar. Eve kadar geliyorlar dedi. İnşaatları görüyor musun dedim ben. Hayır görmüyorum dedi. Belgenin üstündeki olaylara bakıyorum. Herhalde doğrudur diyorum. Oysa inşaat mühendisinin demir bağlanırken başında olması gerekiyor. Ona onay vermesi gerekiyor. Bunu demiri bağlayan kişi yüksek tahsilli değildir. O kara kucak bir demirci ustasıdır veya çırağıdır. Dolayısıyla şu kenetlemeyi yapmıyorlar. Bunu inşaat mühendisi demir bağlanırken onun başında olup burayı şu etreyi açacaksın, ikisinin arasındaki aralık bu kadar olacak, bağlamayı kaynakla yapacaksın diye söylemesi lazım. Çünkü kaynakla yapmayıp telle yaparsa eğer burası sıyrılır. Çünkü yıkan aslında deprem dalgası. Deprem dalgası geldiği zaman ilk defa P deprem dalgası bakın şunu yapıyor.
Yapı aynen bakın, kolon aşağı yukarı inerken kiriş de böyle dalgalanıyor. Ondan sonra S dalgası gelir. Burkucu dallar. Ondan sonra bunu böyle gerer. Bak, tam kolumun hareketi gibi. Burkar, şunu koparmaya çalışır buradan. Ondan sonra da Rayleigh dalgası gelir. Rayleigh dalgası da bunu böyle yapar. Eğer bütün bunlara dayanabiliyorsa yapı ayakta kalır. Şimdi demek ki önemli olan ne? Taşıyıcılar. Türkiye'deki yapıların %75'inde kolon kiriş bağlantıları iyi olmadığı için kolonlar düştü ve kirişler baklava dilimi gibi böyle düştü. Onun üzerine bu düştü, onun üzerine bu düştü, onun üzerine bu düştü. Dolayısıyla baktığınız zaman evi baklava dilimi gibi görüyorsun. Demek ki bu baklava dilimlerin arasındaki kişilerin ancak kurtulma olasılığı var, eğer ezilmedilerse. Dolayısıyla baktığım zaman yaşam üçgeni olacak bir göçme söz konusu değil. Depremlerden bizim ders almamız söz konusu değil. İşte biz eski Anadolu uygarlıklarının üzerinde oturuyoruz. Yıllardır Ermenilerle, Musevilerle, Rumlarla birlikte oturduk. Hitit ve Frig dönemindeki yapılara bakıyorsun. Hepsi süslü, şehirleri planlı, kesme taşlardan yapılmış. Efendim, o günkü teknolojisine göre mükemmel yapılar. Yani Efes'teki olayları görüyorsun, süslü sütunları görüyorsun. Osmanlı döneminde eski Anadolu uygarlıklarının bilgilerinden, bilgi dağarcığından yararlanılmış. Romalılar tepelere oturmuşlar. Eski Anadolu uygarlıkları Frikler, Hititler, Lidyalılar, Lisyalılar, Misyalılar, Galatlar, Bitinyalılar, Urartular. Bunlar sürekli olarak kaya olan tepelerde yerleşim alanlarını kurmuşlar ve ovaları ekim için kullanmışlar. Çünkü ovalarda yapı yaptığın zaman jölenin üzerinde oynar gibi çalkalanır. Dünyanın en büyük felaketlerinden bir tanesi diyebilirim. Şu anda dünyanın deprem açısından en tehlikeli yeri Kahramanmaraş ve onun çevresindeki 250 kilometre karelik alandır. Bunu hiçbir şey küçümsemez. Bu bir tam anlamıyla bir kırandır bu ya. Bu bir afettir, bir felakettir bu. İstanbul'da Türkiye'de en büyük gecekondu kenti olduğu için gelecekte İstanbul'da büyük facialar yaşayacağız. Şu anda İstanbul'da 1 milyon 700 bin tane yapı var. Bu yapıların %70'i kaçak. İstanbul'da depremin yıkım eşik değeri aşağı yukarı 6,5. Ne demek depremin eşik değeri 6,5? Yani 6,5'a kadar olan depremler İstanbul'da yıkım yapmaz. Ama 6,5 ve daha büyükleri yıkım yapmaya başlar. Şimdi depremin büyüklüğü ne kadar fazlaysa çıkarttığı enerji ve vuruş gücü de o kadar fazla olacağı için deprem büyüdükçe yıkım oranı da artar. Yani önce D sınıfı yapıları yıkar, 6 onda 5, 6 onda 6. Daha sonra 6 onda 7 olur. C sınıfı binalar. Daha sonra 6 onda 9 olur. B sınıfı binalar. Daha sonra 7 onda 2 olur. A sınıfı binalar yıkılmaya başlar. İstanbul'un en sağlam yeri Anadolu yakası. İki tane deprem bekliyorum. Bir tanesi Küçükçekmece önünde olacak. Bir tanesi de Marmara Ereğlisi Silivri önünde olacak. İlk deprem için beklediğim 6 onda 4, 6 onda 7. İkinci deprem için 7, 7 onda 2. Dolayısıyla bundan sadece İstanbul etkilenmeyecek ki. Aynı zamanda Tekirdağ etkilenecek, Çanakkale etkilenecek, Bursa, Yalova etkilenecek. Hep İstanbul depremi diye söyleniyor. Bu laf doğru değil. Yani bunu Kuzey Marmara depremi demek lazım. Çünkü depremin etkileme alanı, yıkım alanı 100 kilometre falan olacak. Yani bunun içine Bursa giriyor, Balıkesir giriyor, Bandırma giriyor, Çanakkale giriyor, Tekirdağ giriyor, tekrar Yalova giriyor, tekrar Çınarcık giriyor, Karamürsel giriyor, Gölcük giriyor, Kocaeli giriyor, Darıca giriyor. Dolayısıyla tarihi Suriçi çok önemli. Tarihi Suriçi'nin yıkılması demek, yani Galata'nın ortadan kalkması demek. Efendim Ayasofya'nın, yani Dikili Taşlar'ın, efendim Sultanahmet'lerin, Küçük Ayasofya'nın, Süleymaniye'nin, Çarşamba Camisi'nin, Fatih Camisi'nin, bunun gibi birçok Bakırköy'ün, Zeytinburnu'nun, Yeşilköy'ün, Yeşilyurt'un, efendim Cennet Mahallesi'nin, Küçükçekmece'nin, efendim tekrar Avcılar'ın, Esenyurt'un, Büyükçekmece'nin, Beylikdüzü'nün, efendim Mimar Sinan'ın, Kumburgaz'ın, bunların etkilenmesi demek. Peki kentsel dönüşümü iyileştirmek için ne yapmamız gerekiyor? Bunun için adının değiştirilmesi gerekiyor. Yer yapı denetim kuruluşları biçimine dönüştürmemiz gerekiyor. Çünkü yapıların %20'si yerdeki sorunlar nedeniyle yıkılır. %80'i ise yapılardaki sorunlar nedeniyle yıkılır. Oysa şu andaki deprem yönetmenliğinde sadece yapı denetim diye geçmektedir. Onun yer yapı denetimi olması gerekiyor. Ve aynı zamanda yer yapı denetim kuruluşlarının bir sigorta şirketi olması gerekiyor. Bu sigorta şirketi şöyle çalışması gerekiyor. Eğer o yapı yıkılırsa yapının bütün maliyetini katlı olarak kalanlara ödemesi gerekiyor. Bir, ayrıca her ölen kişi için tazminat vermesi gerekiyor. Ayrıca elinden yer yapı denetim yetkisinin de alınması gerekiyor. Böyle bir şey olmadıkça, yani Hammurabi yasaları hafifleterek uygulatılmazsa biz bu işin üstesinden gelemeyiz. Yani iyi bir yasa çıkartmış olman onun delinmeyeceği anlamına gelmiyor. Artvin, Ardahan, Rize, Trabzon, Ordu, Giresun, Samsun, Sinop ve Kastamonu, Zonguldak, Kırklareli, yanı sıra Yozgat, Nevşehir, Niğde, Mersin, Karaman, Konya, Antalya, Urfa, Mardin, Siirt, Diyarbakır. Dolayısıyla buraları deprem açısından güvenli. Ama en güvenli diye saydığım yerler Karadeniz kıyıları.